Evet, gördüğünüz üzere Sultanahmet Meydanı'na indik. Şöyle çekelim. Nehir önümüzde. Çınar da burada. Ee, bizim hedefimiz Sultanahmet Camii'nin e, Arastası'nda, yani pazar alanında bulunan e, Büyük Saray Mozaikleri Müzesi'ni görmek. E, yani Büyük Saray Mozaikleri adı ama o kadar büyük bir müze değil ama çok güzel mozaikler var. E, Çınar, Sultanahmet Camii nerede?
Hemen şurada.
Nerede? Evet, işte Sultanahmet'in gösterdiği açıda görebiliyoruz.
Hemen şu tarafta da Ayasofya var ağacın arkasında.
Evet, bir dakika sizi çevireyim. Şu ağacın arkasında. E, vaktimiz kalırsa oraya da bir uğramak istiyoruz. Hop.
Şurada.
Evet, Çınar'ın parmağını görüyorsunuz. Tamam. Ee, Sultanahmet Camii'nin bahçesinden geçeceğiz çocuklar. İlk hedefimiz bu, Arasta'yı bulmak için. Arasta ne? Bir fikri olan var mı?
Hayır.
Arasta e, bir e, şey gibi düşünebilirsiniz. Mini bir alışveriş merkezi gibi düşünebilirsiniz. Dükkanların olduğu ve satış yapıldığı e, ama bir zaman e, da camiye gelir getiren bir yermiş. Şu an camiye mi doğrudan gelir getiriyor yoksa oradaki dükkanlar bir yerlerden nereden kiralanıyor bir fikrim yok. Ama eskiden camiyle beraber yapılma amacı camiye gelir getirmesi.
Anne.
Evet, şu gördüğünüz yerde
Senin şurada fotoğrafını çek.
Alman Çeşmesi. Bu Alman Çeşmesi hala çalışıyor mu? Bakalım.
Sanırım çalışıyor çünkü orada böyle bir adım atsan şöyle yıkılıyordu.
Ha.
Ee,
Ee, Alman Çeşmesi'nin şöyle bir hikayesi var. Bir ihale sonucunda e, bize Almanlar tarafından yaptırılmış. İhale ne demek Çınar, bir fikrin var mı?
hayır. Anlaşma.
Ee, e, bir nevi anlaşma. Ee, Osmanlı e, İstanbul'dan Bağdat'a ulaşan demir yolunun yapımını şeylere vermiş, Almanlara vermiş. E, önemli bir şey yani, Almanlar yapıyor. E, oradan para da kazanacaklar aynı zamanda. Bu işi aldıkları için muhtemelen Almanlardan başka yapmak isteyen devletler de vardı. E, Almanlar bu işi aldıkları için e, bu çeşmeyi hediye olarak Osmanlı'ya yap, yapmışlar. Ve epey galiba sularından musluk bir denesene, açıyorum, akıyor mu çeşmesi? En son akıyordu.
Anne.
Efendim?
Çok güzel bak.
Evet, çok güzel burada çiçekler var. Onları da göstermek istiyorum.
Evet.
Görevimiz Sultanahmet Camisi'nin bahçesinden, avlusundan geçip Arasta'yı bulmak. Küçücük dükkanların olduğu bir yerden bahsediyorum size. Ama bu dediğim yer, bu dediğim yer, ha?
Kapısını buldum. Sanırım kapısını buldum.
Sanırım kapısını buldun. Hadi gidelim oraya doğru. Karşıdan karşıya geçerken dikkat edin. Gerçi araba yok ama.
Mutlu olunca yapma.
Bingo! Bahçenin avlusunu bitirip arka tarafına geçeceğiz caminin. Daha neredeyiz?
En öndeki ön, ön bahçesindeyim.
Hmm. Ön bahçesindeyiz.
Hı hı.
Evet. Devam edelim bakalım. Bir geçit keşfedeceksiniz caminin arka tarafında.
Yapılıyor.
Bunun için e, güzel, e, iyi bakmak gerekiyor ilk önce.
Orada ne yapılıyor?
Nehir, bir geçit bulmanızı istiyorum.
Hmm.
Gizli değil aslında ama kimsenin pek kullanmadığı bir geçitten bahsediyorum. Sizce ne tarafa doğru gitmeliyiz? Arka tarafına geçmek için. Nehir, nereye doğru gitmeliyiz? Deneyelim bakalım hadi.
Orası.
Nehir'in. Deneyelim.
Çünkü orası açık, sadece orada zincir var.
Ha.
Bak anne orada orası açık.
Çınar, Nehir'le aynı fikirde misin?
Ha evet, orası açık, orası olabilir.
Bak şundan sadece orada zincir var.
Hmm, gidelim bakalım.
Çünkü ben onu demiyorum. Şuradaki e, açık yerini görememiştim, ondan olabilir.
Evet.
Burası mı?
Deneyelim. Ee, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir yere giderken, bir yeri bulmaya çalışırken ikiniz de okuma yazma öğrendiğinize göre, bildiğinize göre etraftaki levhaları okumak çok iyi fikir
Evet.
Evet, okuyorum da.
verebilir. Nehir.
B kapısı.
Başka?
Mozaik, bizim gitmeye çalıştığımız mozaik müzesi.
Ha işte.
Bizim gitmeye çalıştığımız yer.
Ve biz neyi arıyorduk? Arasta Bazar. Arasta neydi? Nehirko.
Orası.
Aa, çok güzel gözüküyor. Şurada bir fotoğraf çekmek istiyorum. Işık da çok. Nasıl bir yer?
Hmm. O senin dediğin gibi alışveriş e, dükkanı olur.
Hmm, neler var?
Büyük dükkanı.
Biraz alışveriş dükkanlarını inceleyelim ister misiniz?
Ne olur?
Hadi.
Geliyorum.
Gidelim. Anne bak çok güzel. Karşından anneannemlerde vardı.
Hmm. Evet, magnetlar.
İyi olabilir.
Ha, Galata Kulesi falan da var. Bana bir tane daha müzeye ulaşabilmek için tabela bulmanızı istiyorum. Mozaik Müzesi yazacak. Nerede?
Şu sağ tarafta.
İşte, tamam. Devam o zaman yola. Hmm.
Evet. E, dükkana.
Ha işte asıl Arasta burası.
Hı.
Evet. Böyle küçük bir Mısır çarşısı görünümünde. Bunlar Sultanahmet Camii yapıldığında yine buralar Osmanlı dükkanlarıymış ve camiye gelir sağlıyormuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne nazar boncukları var mı?
Çok güzel dükkanlar var. Efendim, buradaki
Çok güzel nazar boncukları.
Buradaki dükkanlarda e, çalışmanın e, e, en iyi yanı maaş değil.
ne?
Her gün gidip e, hemen yanı, yanı, yanım, hemen yakınlardaki köfte yerlerinden köfte yemek.
Hmm.
Yani yiyebileyim.
Karnınız acıktı galiba.
Evet.
Görüldüğü üzere böyle bir güzel çarşıdan gidiyorsunuz.
Ayağımla böyle çıkmadım.
Ve işte Mozaik Müzesi. Mozaik Müzesi Ara, Arasta'dan çıkınca hemen sağ tarafta.
Tam soruyorum işte neydi?
Arasta neydi?
Neydi?
<laughs>
<laughs>
Geçtiğimiz yerin adı neydi?
Neydi?
<laughs> Çarşı.
Neydi?
Ee, burası, çocuklar burası neymiş biliyor musunuz? Bir şu açıdan bir bakalım, gelin böyle. Camiye yani bakalım anlamında. Evet.
Arkası tam yapılmamış herhalde.
Ee, işte Sultanahmet Camisi. Buradan böyle görünüyor.
Hani herhalde tam yapılmamış.
Arkası tamir oluyor. Evet. Şu içinden geçip de geldiğimiz pazar, Arasta yani. Camiye gelir amaçlı. Ee, Sultanahmet Camisi, Sultanahmet Camisi ve bu pazar aslında öncesinde, daha öncesinde Bizans e, saraylarının üstüne yapılmış.
Evet.
O yüzden de e, Bizans saraylarının altında, yani yer döşemesi olarak kullanılan taban taban mozaiklerinden bazılarını göreceğiz şimdi bu müzede.
Onu biliyorum, onu biliyorum. Tamam.
Çok ilgilenmedin.
Yok yok biliyordum da.
Ha.
Ama sadece taban mozaik, mozaiklerini biliyordum.
<laughs> Böyle şeylerle karşılaşırsınız. <laughs>
Vallahi, vallahi biliyordum. Hatta şey Ayasofya normalde kiliseydi, ondan sonra
Anne Büyük Saray.
Hı hı.
yıktırmak yerine şey cami olarak kullandı.
Evet, aynen öyle.
Anne.
Efendim Nehir.
Kaçıncı Sultan Mehmet'ti?
Büyük Saray. Büyük, Büyük Saray mozaikleri Müzesi.
Evet, işte o burası. Büyük Saray neymiş Nehir?
Büyük, Büyük Saray.
Büyük Saray nereye yapılmış? Eskiden bu Sultanahmet Camii var ya, buradan bak bak beraber bakalım şuraya.
Nereye yapıldı?
Şu karşıdan bak benimle beraber bakıyoruz ya şu anda.
Hı hı.
İşte bu Sultanahmet Camii ve içinden geçip de geldiğimiz çarşı o mozaiklerin, o sarayların üzerine yapılmış. Hadi bakalım içeri doğru girelim.
Ay papatyalara bak.
Evet, çok güzel.
Yine papatyalar var.
Hey! Kuşi kuşi, çok tatlısın.
Merhaba, çok tatlı.
Hı.
Ben
Evet, gördüğünüz gibi şimdi Mozaik Müzesi'nin içerisindeyiz. Şimdi burada ee, ki mozaiklerde hangi hayvanlar var? Nehir, senin görevlerin bu mozaiklerdeki hayvanları bulmak. Tamam mı? Ee, Çınar, senin görevin de buradaki mozaiklerdeki e, insanlar ne işle uğraşıyorlar? Onları bulmak. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bütün mozaikleri kullanabilirsin, evet. Beş tane hayvan bul.
bak.
Ee, şimdi
Bir dakika. Ah evet, bir atı bulduk.
e, atın yanında da bir tane insan var.
Ne olmuş?
Ee, insanın e, elini göremiyorum.
Hı.
Ondan tam ne yaptığını dair bir fikrim yok.
Hı.
Ama yanında ağaç olduğu için e, şöyle bir şey diyeceğim. Zaten e, birazcık da yatay bak bakarsanız eğilmiş gibi durduğundan dolayı e, suluyor olabileceğini düşündüm.
Hı hı. Ağacı suluyor. Tamam.
Um, ondan sonra şurada geçeyim.
Peki bir şey daha soracağım size.
Düşündüm şey.
Şu e, şuradaki detaylar ne olabilir? Şurada kanat mı?
E, kanat. Ve bir tane de eğer gibi bir şey işte.
Eğer var, evet.
Burada da kanat.
Bir de Nehir'e soracağım. Tamam, Nehir, bir şey soracağım. Şuradaki detaylar ne olabilir?
Neyler?
Atın yanında şunlar mesela.
Şunlar.
Ayrıntılar var. Neye benzettin sen?
Şunlar.
Evet.
Onlar hani atın hani üstüne binmek için atın canını yanmasın diye bir şeyler var ya onlar.
Eğer, eğer şu gibi bence.
Hı hı.
Şu eğer. Üstündekiler ne olabilir? Bir şey mi taşıyorlar acaba atla? Odun mu taşıyordu mesela?
Yok.
Olabilir mi? Değil mi sizce?
Yere, yere insan biner.
Ben de buldum. Saydık mı?
Eğer'e insan bilir. Şimdi iki tane buldun sen zaten.
Burada dikkatli bakarsanız şurada ince ince gri şeyler var.
Dört tane buldum.
Onlar ip gibi düşünürsek onlar odun olur.
Evet. Nehir bak. Nehir bak. Bunların odun olduğuna karar verdik.
Burada ip olabilir bunlar.
Çünkü abin onlara bağlanmış ipleri keşfetti. Tamam, hadi devam edelim.
Ama yani şey rengi sol, solduğu için öyle bir şey.
Hangi hayvanları buldun?
Burada. Burada bulamadım ama burada buldum.
Nerede buldun?
Bak şu deve.
Hmm, bir deve var. Çınar, sen başka meslekler keşfettin mi?
Bak mesela şu.
Hmm.
Burada üç tane insan var.
Hı hı.
Bu e, çoban olabilir. Çünkü e, deveyi deveyi e, bir iple bağlı, deve bağlı bir tane ipe ipi var.
Hı hı. Deve çobanı. Neden olmasın?
Bir de bir tane şey var.
Evet, altıncısını buldum. Pardon, beşincisini buldum.
Evet, çubuğu var.
Hey, beşinci mi? Üç, dördüncüsü değil mi?
Hayır, evet bak, bak anne.
Evet. Say.
Hayır anne bak. Bir bu, iki bu, üç bu.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Sonra dört. Dört bu.
Evet.
Beşincisini de bulayım mı?
Bul.
Kışı.
Süper.
Evet, ondan sonra burada bir tane çoban olabilir bu.
Hı hı.
Evet. Bunlar da çoban olabilir. Çünkü çobana yardım ederek şey de yapıyorlar. Şey de sürüyorlar deveyi.
Hmm. Size bir soru daha sorabilir miyim?
Hı hı.
Bu bir mozaik deyip duruyorum ya başından beri. Burası da bir mozaik müzesi diye.
Evet.
Mozaik nedir sizce?
E, mozaik bu küçük ta- taşlarla e, farklı renkli bu küçük taşlarla yan yana getirilip uzun ve uğraşlı süren e, bir e, sanat.
Ne? Hı, tamam. Hı hı. Hmm. Diğer taraf mı daha var?
Pardon.
Evet, karnı acıkanlara çıkışta bir ödül benden. Tamam mı?
E, bunlar burada doğayı resmetmiş olabilir.
Hı.
Resmet, resmetmek yerine aslında resim yerine mozaik lemiş olabilirler.
Hı hı. Hmm. Resim sanatını kullanmak yerine mozaik sanatını tercih etmişler. Evet. Bu arada mozaik sanatı <laughs> mozaik sanatı çok pahalı bir sanatmış.
Evet, espri yaptım. Biliyorum.
Çünkü çok o, o zaman da öyle. Nehir'cim dikkat et, böyle yaparsan e, ikaz alabiliriz, uyarı. Oralara çıkmak tehlikeli diye. E, dolayısıyla anca saraylarda ve villa, yani zenginlerin evleri bu şekilde döşeli. Normal e, halk e, bu şekilde süslemiyor evlerini. Gördüğünüz üzere.
Hı hı. Ve
Hı. Ee, Nehir, burada hangi hayvanlar var?
Um, at, bir de geyik. Bak.
Geyik. Peki geyik olduğunu nereden anladın?
Bak boynuzları var iki tane, bir de iki.
İki tane geyik var. Hmm. Bir tane geyik, iki tane geyik. Peki bir şey soracağım.
Elini sürme.
Ya, elimi sürmedim, uzaktan gösteriyorum. Peki Çınar, bir ge- gen- genişten gösterir misin bu mozaiği? Peki bu adam ne yapıyor sence?
Bak bu, bu adam geyikleri avlıyor.
Hı. Avladığını nereden anladın?
Bak çünkü elinde mızrak var.
Mızrak var. Bir av sahnesi var yani. Harika. Hadi devam edelim. Peki bir şey soracağım, bir şey soracağım. Burada hangi hayvan var?
Hmm. Niye belli değil? At.
Midilli at var. Peki at ne yapıyor?
Yani biliyor.
Evet. Peki at ne yapıyor Nehir?
Ağaçtan
Ağacın yapraklarını yiyor.
Evet. Hı hı.
Hı hı. Hadi devam edelim.
Biraz koyu yeşil mi?
Ne, bak neymiş bunun adı? Ee, tahminde bulunmakta zorlandığınız yerlerde bu etiketler var.
Okuyamıyorum ki.
Etiketlerden bilgi almayı deneyebilirsiniz. Ama sürekli etiketleri okumak da bazen sıkıcı oluyor. Ağaçtan yaprak yiyen atmış. Doğru bilmişiz. Çaktık. Hadi devam.
Burada, burada bir tane tanrı görüyoruz.
Hı hı. Tanrı. Nerede Tanrı?
Evet. Şu hemen e, yarı, yarı, yarı keçi ve yarı insan bir tane bir, bir biri var.
Hmm, neden Tanrı olduğunu düşündün? Hmm. Yarı keçi ve yarı insan.
Hani masal anlatırken şeyler var ya.
Aynen.
Yarı, hani böyle yarı, yarı insan, yarı keçi.
Hı hı.
Çoban, çoban, çoban tanrısı.
Evet. Çoban tanrısı.
Çoban tanrısı.
İsmini hatırlıyor musunuz?
Çoban tanrısı.
Onu hatırlamıyorum.
Pan.
Heh.
Hı.
Çoban tanrısı Pan.
Burada fil, flütü var.
Nerede flütü?
Şurada.
Hani bak yarım kalmış işte elinde şurada.
Hey, elinde, evet. Şurada değil mi?
Hı hı.
Ben böyle yapsam göremiyorum.
Hmm.
Buradan tutamıyorum da.
Evet.
<laughs>
Hadi devam edelim.
Yazık bana. Hadi. Bir bak.
Peki sizce bu Büyük Saray mozaiklerinde en çok ne gördünüz?
Bak anne.
Hayvanlar.
Hayvanlar değil mi?
Hayvanlar.
Doğayı resmetmeyi çok sevmişler sanki, değil mi? Ve efendim.
Şurada bir tane kartal var. Yılan, yılanı yine yiyor.
Evet.
Her yerde yılanı yiyor. Değil mi?
Evet, avlanan yılanlar, avlanan insanlar, değil mi?
Avlanan insan mı?
Evet. Sonra çoban tanrısı Pan.
Yani şurada da bir tane geyikler var.
Hı hı.
O taşların üstündeki çimenleri yiyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar e, şey doğayı e, dünyanın doğasını şey yapmayı e, resme e, mozaikle anlatmış olabilirler.
Hı.
Çünkü e, çobanların tanrısı var, hayvanlar var, hay- avlanan hayvanlar var, insanlar ve insanlar da avlanıyor.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Tamamen doğayı
Ve aslında insanlar da ayrıca e, doğayı bozsa da doğanın bir parçası.
resmetmişler. Evet.
Şuralarda.
Ee, bir plan bulabilirseniz harika olur demiştik. Müzenin girişinde vardı bu plan. Bir saniye kapatabilir miyim?
Müzenin girişi şurası.
Müzenin girişinden İngilizce ama bunu aldık ve içinde de küçük bir plan çıktı karşımıza. Şimdi e, Hipodrom'dan at meydanından geçmiştik. O nerede bu şu plan üzerinde? Süper. Peki Nehir gösterebilir misin? Sultanahmet Camisi'nin bahçesinden geçtik. Sultanahmet Camisi'ni görebiliyor musun burada?
Hı?
Hmm.
Değil mi? Camisi burası.
Evet, benziyor. Çınar sen ne dersin?
E, hayır, e, Ee, evet benziyor ama ım, sanırım burada yok.
Hmm.
Şu olamaz çünkü e, Ayasofya daha e, uzaktı.
Hı hı.
Yani hemen yanındaydı.
Evet. Bu dönemde Sultanahmet Camisi'nden daha önceki bir dönemde yapılmış. Peki nereden, biz nereden geçtik geldik Nehir? Demin gösteriyordu Nehir.
Yani.
Evet, şuradan geçtik. Yani şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Değil mi?
Hı hı.
Sonradan buralarda bir yerde yapılmış Sultanahmet Camisi.
Ne yapmış? Şu, şurada falan.
Evet. Peki biz şu anda nerede olabiliriz?
Ne ne?
Hmm. Sultanahmet Camii şuradaysa biz şuralardayız.
Hı hı. Evet. Ee, peki deniz, Nehir denizi gösterebilir misin?
Bak bizi gösteriyor. <laughs>
Görebiliyor musun burada denizi?
Denize bak şuralarda falan.
Hmm. Peki denizin hemen dibinde ne var?
Denizin dibinde kayalar.
Kayalar var.
Kayalar mı var? Çok düzgün kayalar. Bir dikkatli bak bakalım.
Taşlar.
Taşlar. Şunlar ne? Denizin kenarında.
Hmm, taş.
Hmm.
Şöyle böyle oranın kentin içine su gelmesin diye bir tane öyle bir duvar var değil mi?
Hı. Hmm. Kenti koruyan duvarlar olabilir mi?
Ha, şunlar mı?
Yüksek bir duvar.
Ben şu suyun içindeki suyun hemen kenarındakiler mi?
Hmm. Ya evet, ben yanlış sordum sorumu, özür dilerim. Haklısınız. Biraz daha farklı sormalıydım.
Yüksek bir duvar.
Evet, kent, bu kent Bizans, yani diğer adı da e, Bizans döneminde Konstantinopolis imiş ve e, kent önemli bir kent olduğu için surlarla korunuyormuş. Biz şurada da bizim bugün gezdiğimiz, e, gördüğümüz mozaiklerin, yani burada saraylar varmış. Buradan denize kadar uzanan. Aslında siz birazcık karnınızı doyurduktan sonra denize doğru bir küçük yürüyüş yapabiliriz buradan aşağıya.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Okey.
Ben bunu kapat.
Hadi bakalım, şimdi kapatalım.
Dur arka tarafını gösterecek mi?
Arka tarafını da göstermek istiyorsan göster hadi.
Ya da arka tarafında pek bir şey yok.
Hmm. Evet, arka tarafında pek bir şey yok.
Oraya girdik mi?
Şimdi müzeden çıktık. Ee, hem yemek yiyebilmek için, umarım açıktır, bilmiyorum, deneyeceğiz.
Dur Çınar sakızı alacağım bu.
Hem de bu müzeden aşağıya denize kadar e, Bizans saraylarının olduğunu gösterebilmek için Cankurtaran tarafına inmeye karar verdik.
Hadi gidelim.
E, oralarda yiyecek bir yerler bulacağız herhalde. Şimdi Sultanahmet Camii'nin ve Arasta'nın arkasındayız. Ve buradan, evet, yorunanlar da bugün.
Ay yoruldum.
Buradan Cankurtaran'a doğru ineceğiz.
Size denize çok yakın olduğumuzu söylemiştim.
Çok güzel.
Gördünüz mü? Görüyor musunuz denizi?
Hı hı.
Evet.
Bu gemiye insanlar biniyor mu?
Evet. Ama çoğunlukla yük. İnan.
İnan. Among Us. Annesi kayanın altına saklanıyor.
Kenti koruyan duvarlar vardı ya.
Hı hı.
Müzedeki gördüğümüz planda.
Evet, işte onlar bu.
İşte onlar bunlar. Aynen, bunları birazcık yenilemişler tabii ki.
Evet,
Abi tamam, servis.